Geliştirdiğimiz hava aracı 2 metre 10 santimetre kanat açıklığına sahip sabit kanatlı bir insansız hava aracıdır. 40 kilometreye kadar telemetri haberleşme menzili sunar ve görev sahasında yüksek kontrol kabiliyeti sağlar. Ortalama 15 metre bölü saniyelik seyir hızı ve 6 kilogramlık kalkış ağırlığıyla 30 dakikalık aktif uçuş süresi boyunca güvenilir bir görev performansı sergiler. Kanat ve kuyruk üretimi için farklı malzeme seçenekleri titizlikle araştırıldı. Bu süreçte balsa ağacından üretilen kanat ve kuyrukların kırılgan yapısı ve düşük dayanıklılığı nedeniyle beklentileri karşılayamadığı tespit edildi. Bu yüzden üretim sürecinde köpük malzemelere odaklanıldı. EPP, EPS ve XPS gibi farklı köpük türleri karşılaştırıldığında yoğun yapısı, darbelere karşı yüksek dayanımı ve esnek formu sayesinde EPP köpüğün en uygun seçenek olduğuna karar verildi. Kanat ve kuyruk tasarımları Fusion 360 programıyla detaylı bir şekilde oluşturularak CNC tel köpük kesim makinesi kullanılarak hassas bir şekilde kesildi. Bu kesim sürecinde servo yuvaları, flepler ve kanat gövdesi olmak üzere parçalar 3 ayrı bölüm halinde hazırlandı. Daha sonra servo yuvaları kanat içerisinde silikon ve hızlı yapıştırıcı kullanılarak sabitlenmiş ve servo motorlar yerlerine yerleştirilmiştir. Servo motor kabloları içinse kanat üzerinde özel kablo yolları açılmıştır. Kanatlara mukavemet kazandırmak amacıyla bir kat karbon fiberle kaplama işlemi uygulanmıştır. Bu işlem elle yatırma yöntemi kullanılarak gerçekleştirilmiştir. Fazla reçinenin emilmesi için kaplanan kanatlar önce vakum keçesine, ardından vakum torbasına yerleştirilmiş ve vakum pompası aracılığıyla havası alınmıştır. Aynı yöntem kuyruklar için de uygulanmış, karbon fiber kaplama ile ek dayanıklılık sağlanmıştır. 24 saat boyunca vakumlu ortamda bekletilen kanat ve kuyruklar ardından el frezesi kullanılarak fazla malzemeler, servo yuvaları ve flap kısımları titizlikle işlenerek uçuşa hazır hale getirilmiştir. Daha sonrasında gövde üretim aşamasına geçilmiştir. Bu kapsamda Fusion 360 uygulamasında çizimi yapılan hava aracımız daha önce de belirtildiği gibi atmaca kuşunun anatomik formundan esinlenilerek özgün bir şekilde tasarlanmıştır. Oluşturulan CAD çizimleri CNC oyma makinesine aktarılmış ve MDF malzemeden üst ve alt gövde olmak üzere iki kalıp üretilmiştir. Kaliteli ve pürüzsüz kompozit parçalar elde edebilmek için kalıplar öncelikle 180 numara kum zımparayla 5 kat zımparalanmış, ardından her kat arasında 10 dakika beklenerek toplamda 8 kat ahşap verniği uygulanmıştır. Verniklerin tamamen kurumasıyla birlikte pürüzsüz bir kalıp yüzeyi elde edilmiştir. Üretim için hazırlanan bu kalıplardan biri vakum infüzyon, diğeri ise elle yatırma yöntemiyle üretilmiştir. Öncelikle parçanın kalıptan kolayca ayrılabilmesi için kalıp ayırıcı uygulanmıştır. Ardından bir kat karbon fiber, bir kat cam elyaf ve sonrasında tekrar bir kat karbon fiber kullanılarak sertliği ve esnekliği bir arada sunan darbelere karşı dayanıklı bir kompozit gövde üretilmiştir.
Kalıplar vakum keçesi ve vakum torbasıyla sarılarak havasız ortam oluşturulmuş ve vakum pompasıyla 24 saat boyunca bekletilmiştir. Kürlenme işlemi tamamlandıktan sonra çıkarılan parçalarda verniğin yüzeye yapıştığı gözlemlenmiştir. Bu nedenle kalıntılar boya sökücüyle temizlenmiş ve pürüzsüz bir yüzey elde edilmiştir. Sonrasında gövdenin fazlalık kısımları kesilmiş ve kalıp sprey yapıştırıcıyla geçici olarak sabitlenmiştir. Üst kalıpta aviyoniklerin yerleşimi için 2 adet kapak açılmıştır. Ardından üst ve alt gövde arasında içeriden karbon fiber katmanlar eklenerek yapısal dayanıklılık arttırılmıştır. İniş takımları ve itki motorunun bulunduğu bölgelere ilave karbon fiber katmanları uygulanarak darbelere karşı ekstra güçlendirme sağlanmıştır. Son aşamada sprey yapıştırıcıyla geçici olarak birleştirilen parçaların fazlalıkları kesilmiş ve gövdeye son formu kazandırılmıştır. Daha sonrasında 3D yazıcıda üretilen kuyruk ve kanat bağlantı elemanları devreye alınmıştır. Kanatlarda 14 ve 12 mm'lik, kuyruklarda ise 8 mm'lik karbon fiber borular kullanılarak her biri için ikişer adet takviye yapılmış ve tüm yapının baştan sona mukavemeti arttırılmıştır. Bu sayede uçuş sırasında kanat ve kuyruklar üzerine etki eden hava direncine karşı yapısal sağlamlık garanti altına alınmıştır. Kanat çıkıntılı bir yapıda tasarlanan atmaca İHA'nın gövdesi kanatların rahatça monte edilebilmesi için özel bir formda çizilmiş ve üretilmiştir. Bu sayede kanatlar 3D yazıcıda basılan bağlantı parçaları aracılığıyla gövdeye sabit bir şekilde oturmaktadır. Kuyruklarsa kendi aralarında yine 3D baskı bağlantı elemanları kullanılarak birleştirilmiş ve montaj işlemi tamamlanmıştır. Bu aşamada titizlikle hazırlanan ve birazdan testlerini izleyeceğiniz aviyonik sistem gövde içerisine yerleştirilmiştir. Sonrasında ise hava aracımız havadan iple asılarak ağırlık merkezi testi gerçekleştirilmiştir. Ağırlık merkezinin doğru bir şekilde belirlenebilmesi için aviyonik bileşenlerin gövde içinde kolayca hareket ettirilebilir olması sağlanmıştır. Bu amaçla kablolar kasıtlı olarak uzun tutulmuş ve parçaların gövde içerisinde istenilen noktalara rahatça kaydırılması mümkün hale getirilmiştir. Sistem güvenliği açısından bataryadan alınan güç doğrudan acil stop butonuna yönlendirilmiş, böylece herhangi bir acil durumda sistemin tüm gücünü anında kesebilecek bir yapı tasarlanmıştır. Acil stop butonunun konumuysa kolay erişilebilir bir noktaya yerleştirilmiştir. Ayrıca bazı elektronik kartların manyetik alandan etkilenmesini önlemek için yerleşim planı özel olarak düzenlenmiştir. Telemetri, anten ve GPS gibi haberleşme cihazları ise gövde dışına konumlandırılarak olası haberleşme kesintilerinin önüne geçirilmiştir. Yapmış olduğumuz statik analizlerde kanatlarımızı önce deformasyon açısından test ettik. Uygulanan yükler karşısında kanatların gösterdiği dayanım tasarımımızın sağlamlığını açıkça ortaya koydu. Ardından gerçekleştirdiğimiz statik stres testlerinde de İHA'mızın başarılı sonuçlar elde ettiğini gördük. Bunlara ek olarak kanat burkulma testlerini tamamladık. Bu testler sayesinde kanat yapısının çeşitli yükler altında ne kadar kuvvetli olduğunu ve burkulmaya karşı direncini detaylı bir şekilde analiz ettik.
Tüm bu yapısal testlerin ardından ANSYS programı üzerinden İHA'mıza yönelik aerodinamik akış analizlerini gerçekleştirdik. Bu analizlerde 99.745 Pascal basınç, 309.6 Kelvin sıcaklık ve 20 metre bölü saniye hız şartlarını uyguladık. Akışkan moleküllerinin yüzeydeki dağılımını ve hava akışının davranışını incelediğimizde İHA'mızın aerodinamik performans açısından son derece yeterli olduğunu tespit ettik. Ekranda görülen bu görselde hava akış çizgileri ve basınç dağılımı açıkça görülmekte. Bu da tasarımımızın uçuş sırasında ideal bir aerodinamik davranış sergilediğini kanıtlıyor. Tüm bu analizler İHA'mızın hem yapısal hem de aerodinamik açıdan görevini güvenle yerine getirebileceğini göstermektedir. Kanat tasarımımızda kanat başından kanat ucuna kadar uzanan 14 ve 12 mm'lik karbon borular kullanıldı. Bu borular kanadın içerisinde bir iskelet görevi görerek yük altında yüksek dayanım sağlaması için konumlandırıldı. Test sırasında kanatları iki sıra arasına sabitleyerek üzerine su şişeleri yerleştirdik ve toplamda 6 kilogramlık bir baskı uyguladık. Bu yöntemle kanatların taşıma kapasitesini ve yük altında burkulmaya karşı gösterdiği direnci gözlemledik. İHA'mız için geliştirdiğimiz dikey itki düzeneği ile motor performans testlerimizi gerçekleştirdik. Bu düzeneğimizde motor dikey konumda sabitlenerek menteşe sistemiyle hassas bir terazinin üzerine yerleştirildi. Böylece motorun ürettiği itki doğrudan teraziden okunabilir hale getirildi. Test sırasında alıcıyı doğrudan ESC'ye bağladık ve motoru kumanda üzerinden kontrol ederek farklı devirlerde çalıştırdık. Bu sayede motorun ürettiği maksimum itkiyi, anlık değişimleri ve sistemin genel verimliliğini hassas bir şekilde ölçümledik.
Bu çalışmada sabit kanatlı insansız hava aracı için geliştirdiğimiz özgün otonom görev yazılımını tanıtıyoruz. Yazılımımız Python 3.8 dili ile gerçekleştirilmiş olup, görüntü işleme kısmında YOLO V8 algoritması kullanılmıştır. Bu sayede İHA, kamera üzerinden düşman hedefleri gerçek zamanlı olarak tanıyıp konumlarını tespit edebilmektedir. Tespit edilen hedef konumları, sistemimize özgü olarak yazdığımız Kalman filtresi ile filtrelenir. Böylece hedefin konum ve hız bilgisi daha doğru tahmin edilir. Sistem yalnızca hedef takibi yapmakla kalmaz. Kaçış, kilitlenme ve takip gibi farklı görev modlarına otomatik geçiş yapar. Bu görev geçişleri hedefe olan uzaklık, tehdit seviyesi ve hız vektörlerine göre dinamik olarak belirlenir. Ayrıca bu kararlar oyun teorisi tabanlı olarak modellenmiştir. İki hedef algılandığında sistem Nash dengesi kullanarak en stratejik hedefi seçmekte ve dengeye ulaşmaktadır. Şu anda izlediğiniz videoda sistemin gerçek zamanlı çıktıları gözlemlenebilir. Hedef ekrana girdiğinde sistem otomatik olarak kilitleniyor, hedef kaybolduğunda arama motoruna geçiyor, iki hedef birden geldiğinde ise sistem denge durumuna girerek en uygun hedefi seçiyor. Bu yapı sayesinde atmaca sahada bağımsız şekilde karar verebilen çevik ve etkili bir görev zekasına kavuşuyor.
Videonun bu bölümünde ise sistemimize entegre ettiğimiz QR kod tanıma görevini görmektesiniz. Bu görevde İHA'ya kamera üzerinden bir QR kod gösterildiğinde sistem bunu anında tanımlıyor. Özellikle 45 derece eğimle yerleştirilmiş QR kodları algılandığında sistem özgün olarak yazılmış manevra komutu ile dikey dalışa geçiyor. Ardından QR kodu okuduktan sonra yeniden yükselerek normal görev irtifasına çıkıyor. Burada sistemin verdiği çıktılar da terminalde görülebilir. QR bulundu, 45 derece eğimle dalış gerçekleştirildi, kalkış yapılıyor gibi mesajlarla sistemin iş durumu anlık olarak kullanıcıya iletiliyor.